Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim analiz videomuza. Analiz videomuzda neler olacaktır arkadaşlar? Yalıda dengeler alt üst olacaktır. Fırtınalar esmeye başlayacaktır. Ferit'in Seyran'dan boşanması için elinden geleni yapacaktır Zerrin Hanım. Ve elindeki bütün kozları kullanacaktır. Amacı Pelin ile Ferit ile evlenmesi olacaktır. Böylece kızının kolayca harcanmayacağını göstermiş olacaktır. Öte yandan Seyran Ferit ile birlikte olmaya hazırlanırken o gece Ferit eve gelmeyecektir. Seyran'ı bir kez daha yanıtlamayacaktır arkadaşlar. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.